Boltzman beyni. İnsan mağaradan çıkıp tabiatı ve kendini tanımaya başladığında felsefe de açığa çıktı. Ardından doğasının ve evrenin kanunlarını incelemeye aldığında felsefenin bilimi fizik kendini gösterdi. Yüz yıl öncesine kadar fizik önemli bir bilim dalıydı. Ne var ki tanrılar birleşirken fizik, çekim, elektromanyetizma, zayıf ve güçlü etkileşim olmak üzere dört alana ayrıldı. Teklik kanunun peşinden koşarken kendini daha da dağıttı ve birçok bilimin babası olarak köşesine çekildi. Teknolojiye uygulanabilir görüşleriyle mühendislikleri şekillendirirken ispat bekleyen teorileriyle de felsefeyi sarsıyor. Oturduğu yerde antika fikirleri biriktiren fizik, arkeoloji gibi geçmişin bilinmezliklerini özenle eşeleyip geleceğin ufkunu tayin ediyor. Ufuk çizgisini belirleyebilmek için de oldukça titiz davranmak gerekiyor. Yoksa başlangıçtaki küçük değişiklikler büyük ve öngörülemez sonuçlar doğurabiliyor. Sürpriz faktörüyle cebelleşmemek için dikkatli olmak gerek. Edward Lorenz, kaos teorisini kelebek etkisi olarak tanımlıyor. Örnek olarak Ankara'da uçan bir kelebek kanat çırpışıyla Antalya'dan fırtınaya sebep olabilir diyor. Öyle saçmalık olur mu demeyin. Yürürken bir kadının kalça sallayışı kaç erkeğin hayatını değiştirebiliyor. Sınırları belirlemeye çalışırken çoğu kez bocalıyoruz. Sonsuzluk ne? Yıldızların sayısı mı? Okyanuslardaki kum sayısı mı? Evren on dört milyar yıl önce büyük patlamayla ortaya çıktıysa dağılan parçalar henüz doksan üç nokta dört milyar ışık yılı mesafeye gidebilmiş demektir. Öyleyse bilinen evrenin çapı on üzeri yirmi yedi kilometredir. Işık hızına ne demeli? Einstein ışık saniyede üç yüz bin kilometreden hızlı olamaz diyor. Trafik kuralı mı bu? Işık foton olarak bu hıza ulaşıyorsa elektromanyetik dalga olarak faz hızı saniyede üç yüz on dört bin kilometre olacaktır. Sıfır da sonsuz gibi bilinmez bir kavram. Nasıl sonsuza ulaşamıyorsa sıfıra yani mutlak hiçliğe ulaşmak da mümkün değil. Atomların hareketini bile durdurabilecek sıcaklık sıfır Kelvin. Ancak sıfıra ulaşabilmek mümkün değil. Minimum bin pikokelvin gibi bir sıcaklığı anca hesaplayabiliyoruz. Asıl ironi ise iki cisim arasındaki en küçük mesafeyi bir nokta altı çarpı on üzeri eksi otuz beş sabitine bağlayarak ismini veren Planck'in ön adının Max olması. Entropi yasası hareket halindeki cisimlerin minimum kinetiğe düşmek istediğini söyler. Bu aslında duran cismin maksimum potansiyeline ulaşmasıdır.
E eşittir mc kare de enerji sabitse ışığın bile hızının düşmesiyle kütleye dönüşeceğinden dem vurur.
Rakamların artması sonsuzluğa yönelmek demek değildir.
bir ile iki arasında bile sonsuz sayıda küsürlü rakam bulunur. Sınırsızlık bir döngü oluşturuyor. İki tam sayı arasında sınırlanan sonsuz sayıda küsürlü rakam varsa sonsuz tam sayı arasında da sonsuz küsürlü sayı var demektir. Öyleyse sonsuzluk zincirin halkaları gibi uzayan bir kavram. Fiziksel varlığımızda spektrumun belli bir kısmını görüyoruz. Belirli bir tayfı duyabiliyoruz. Yani kısaca bütünü kısıtlı biçimde algılıyoruz. Descartes algımızla oynayarak gerçekleri çarpıtan ve bizi etkileyerek kandıran bu durumu kötü cin olarak nitelendirmiş.
Hintliler de yaşadığımız alemi bir aldatmaca olarak görmüş.
Mevcut verilerle neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemiyoruz. Fizik bize evrenin sırlarını göstermeye çalışıyor. İçinde sıkıştığımız gezegende uzunca bir süre Newton fiziği insanlığı aydınlattığı kadar kısıtlamış da olabilir. Klasik fizik, mekanik ve elektromanyetizmayı bağdaştıramıyor. İşine geldiğinde ışığı parçacık ya da dalga olarak görüyor. Heisenberg de çıkıp dalgasal düzeyde bir noktanın aynı anda hem hızının hem de konumunun belirlenemeyeceğini söylemesi büyük bir devrim yaratıyor. Böylelikle paket manasına gelen kuantum fiziği dalgadan aldığı bir kesitin konum ve hızını belli bir aralıkta hesaplamayı başarıyor. Aydınlanmacılar için Frankfurt Okulu neyse kuantumcular için de Kopenhag Üniversitesi oydu.
Klasik fizikçiler alt dalları budamaya çalışırken yeni tomurcuklar açtı.
Böylelikle olgunlaşan eski görüşler mistik felsefeye dönüştü. Standart atom modelinden ayrılan kuantumcular hızla hareket eden bir cismin hem parçacık hem de dalga olabileceğini ortaya attılar.
Bu görüşe karşı çıkan Erwin Schrödinger, kedisini zehirli bir sayacın olduğu kutuya kapatırsa içerideki durumu bilemeyeceğinden kedinin hem diri hem de ölü olacağını belirterek dalgasını geçer.
Bu kez kuantum teorisi iki dolanık parçanın durumunu süperpozisyon prensibi olarak görüp
birden fazla uyaran tarafından oluşturulan tepki fikrini geliştirir.
Hendrik Casimir, evrenin boşluktan ibaret olmadığı ve uzayda bir etkileşim varsa bunun momentumla taşındığını belirtti. Kısaca dalga için deniz şart dedi. Casimir etkisiyle kuantum alanları düşüncesi uyandı. Dahası aynı koşullarda oluşmuş veya aynı koşulları bir süreliğine paylaşmış iki elektromanyetik parçacığın birbirlerinden ayrıldığında aralarındaki mesafenin önemini yitirdiği ve birbirlerine bağlı kalmaya devam ettikleri görüldü. Sadakat ışık hızından çok daha fazlaydı. Neredeyse anlık bir yıldız geçidi. Pragmatist mühendisler kuantum dolanıklığını kutular içinde veri aktarımı için kullanımını hesaplaya dursun, bazıları ilginç fikirler atmaya devam ediyor. Maddeyi bölüp parçacıkların derinine indiğimizde Planck boşluğuna varıyoruz.
Evrense kuantum alanlarıyla dolu.
O zaman evrenin pikseli diyebileceğimiz tüm parçacıklar bir bilgi içeriyor.
Termodinamiğin öncüsü Ludwig Boltzmann, kapalı bir evrende toplam entropinin değişmeyeceğini belirtiyor. Sabit entropide evren büyüyorsa dengenin sağlanması için bilgi parçacıklarının da bir araya geliyor olması gerek. Kaos çıkmaması için uyanan karmaşa da kendini evrensel bir zihin olarak gösteriyor olabilir. D N A sarmalından dalgalara kadar baktığımızda evren simetri seviyor görülüyor. Bilgi dinamiğinin ikinci yasasına göre yüksek düzeydeki simetri daha düzenli bilgi yaratıyor. Bilgi içeriğinin düzenlenmesi bir nevi verilerin bir yere sıkıştırılmasını gerektirir. Evren dağılırken bilgi entropisi düşüyorsa evrenin başlangıcındaki gibi canlı hücreler bir araya geliyor demektir. Öyleyse istem dışı taşınan bilgi parçacıkları tıpkı deniz anası gibi zekayı oluşturuyor.
Sonsuz maymun teoremine göre Shakespeare'in maymunu yeterli zamana sahip olursa değişik kombinasyonlarla Hamlet'i yazabilir.
Bilinen evrenin rastgele dalgalanma sonucu geliştiğini öne süren Ludwig Boltzmann da sonsuz sayıda atom, sonsuz sayıda kombinasyon ve sonsuz sayıda zaman diliminde bir araya gelerek bir oluşum yaratabiliyor diyor.
Hatta daha da ileri gidiyor, bu durumun gerçekleşmesi için gerekli süreyi on üzeri bin elli yıl olarak hesaplıyor. Büyük patlamadan sonra kurulan evrenin yaşı on üzeri dokuz.
Demek daha ne patlamalar yaşanmış olabilir? Boltzmann beyni hipotezine göre rastgele atomlar bir sürü yapı oluşturabiliyorsa evrende bize benzer bilinçlerin var olması mümkün. Üstelik bu varlıkların bedensiz olmalarını beklemek daha mantıklı. Çünkü gövdeye bağlı bilincin oluşma ihtimali rastgele bir bilincin oluşumuna göre çok daha düşük. Bilinç, belli atomların belli şekillerde dizilmesiyle herhangi bir yerde olabilir. Ancak bu düşünce bize uymuyor. Daha ziyade kendimizi gözlemci gibi hissediyor ve düşük entropili atalardan biyolojik olarak evrimleştiğimizi kabul ediyoruz. Eğer bilinç beynimizdeki nöronların fiziksel uyarımları sonucu ortaya çıkıyorsa onu bir radyo alıcı vericisi gibi görebiliriz. Öyleyse evrenin uzak bir noktasıyla, hatta başka bir boyutla zihinsel iletişime girebiliriz demektir. Dahası kendimizi gerçek sandığımız dünyada başkasının avatarı bile olabiliriz. Taocu filozof Zhuang Tzu, rüyamda kelebektim ve uçuyordum. Sonra uyandım ve düşünde kendini kelebek olarak gören bir insan mı yoksa düşünde kendini insan olarak gören bir kelebek mi olduğumu bilemedim der.
Christine Kirkens ve David Lopez Perez yaptıkları çalışmalarla beynin kuantum dolanıklığını gözlemliyor ve bilincinin başka bir yere bağlı olabileceği fikrini geliştiriyor.
Yine Tel Aviv Üniversitesi'nden Hannah Haidt kuantum bilinç teorisini araştırıyor. Vardıkları ortak nokta uyku halinde duyguların çalıştığı ama bilincin olmadığı.
Bilinç ancak kuantum dolanıklığıyla ortaya çıkıyor. O zaman insanın aklına şu soru geliyor. Ben, ben değilsem beni kukla gibi oynatan kim? Yoksa Metaverse gibi simüle edilmiş sanal evrende mi yaşıyoruz? Bu soru ortaya daha çok soru çıkarıyor. Eğer simülasyon içinde bir taklit isek rol modelimiz kim?
Sanal dünyamızdaki kurallar gerçeklikte de geçerli mi?
Ya da gerçek evren atom altı parçacıklardan oluşmamışsa neyin taklidi olabiliriz? Fiziksel kuralların farklı olduğu bir evren için tasarlandıysak hakikinin tam taklidi olamayız. Öyleyse geriye tek bir önemli soru kalıyor. Orijinal bir varlık olarak yaratıcımızı arayan bir bilinç miyiz?